Merhaba. <laughs> Evet, bu serseri benim parmağımı emiyor. Bu serseri benim parmağımı emiyor. Hı? Özledin mi? Anne, anne mi özledin sen? Anne cennette. Anne cennette. Ya benim güzel yongredem cennette. Senin anne cennette. Hayatta olsaydı keşke. Keşke hayatta olsaydı. Evet. <laughs> Sabah ettik. Zor bir geceydi. Birkaç sefer uyandırdılar beni. Bugün evde temizlik yapacağım için erken uyumayı tercih ettim. Enerjim olsun ki işleri bir çırpıda halledeyim diye. Gece kediler biz çıkacağız dediler. Saldım onları. Yağmurda bir gezdiler, dolaştılar. Sabaha karşı eve aldım. Sonra biz bir daha gezeceğiz dediler. Şimdi bir daha saldım. Hemen hemen Akalın, efendim Koko, Miyamoto, beyazlar yani. Muhtemelen şeydi. Cesur'un çıktığını fark etmedim ama muhtemelen Cesur da çıkmıştır. Maya burada mı? Büyük olasılıkla buradadır, salondadır. Bakmadım. Ama bizim beyazlar bir çıktılar. Dolaşıyorlar. Onlarla birlikte Mercan çıktı. Bruno ve şey çıktı. Lady çıktı. Lady eve girmek istemiyor şimdi. Baya baya girmek istemiyor eve. Neyse öyle. Dün akşam Pamuk Prenses'in karnını doyurdum ama 2 gündür şey yok. Koko diyorum. Keleş yok. Keleş 2 gündür bir şey yemeye gelmiyor. Sesleniyorum gene gelmiyor. Evet. Pazardan beri. Pazartesi sabahı gelmiş miydi hatırlamıyorum. Pazar günü buradaydı ama. O günden beri yok. Benim vardiyamdan dolayı bir uyumsuzluk yaşıyoruz muhtemelen.
Sabahın köründe işe gitmeye başlayınca Keleş'le karşılaşamaz olduk. Şimdi yağmurlar da başladı. İşler iyice karıştı. Her neyse, birazdan çıkıp alışverişe gideceğim. Ara ara Keleş'e denk geliriz inşallah. Hı? Oğlum. Oğlum benim, güzel oğlum. Bu arada bebişler bana iyice yanaşmaya başladı. Onlar bayağı büyüdüler. <laughs> Bayağı büyüdüler. Eskisi kadar yabani davranmıyorlar. Bu iyi. Ama hala birine Bobo, birine Güneş diyeceğiz ama Güneş'e hangisine diyeceğiz bilmiyorum. Bobo'nun da işte tüylerinin rengi değişmeye başladı. <laughs> Bobo, Boboluktan çıkıyor. Karıştıracağız. Bir gün üç kediyi de karşıma alıp üçüne de ismini koyacağım. Buna kararlıyım. Her neyse, bunu bir gün yaparız. Şimdi bebiş deyince geliyorlar. <laughs> Bebiş deyince geliyorlar. Ufaklıklar. Evet, çok da mazlumlar. Ne yapacağız biz bunları? Hı? Yoşi, ne yapacağız biz bu kedileri? Bu yavru kedileri ne yapacağız oğlum? Ha? Hiç fikir de vermiyor. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. He? Kıyamam ki onları. Evet. Neyse, şimdi bir ara verin. Oy, sabah sabah hala başım fıldır fıldır dönüyor. Şimdi bir ara verin biraz. <laughs> Viledanın içine düştü. <laughs> Oy. <laughs> Ya. Ho ho ho. Ho ho. Ho ho oğlum. Ho ho oğlum benim. Ho ho. Evet. Şimdi bir ara verin. Sonra devam ederiz. Evet. Oh. Nesi beni gerçekten derinden üzüyor. 2 gün önce olağanüstü hareketliydi. Muhtemelen atlayıp zıplarken kafasını bir yerlere vurdu. 2 gündür yürürken sorun yaşıyor. Sen ne yapıyorsun? Mır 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 mır.
Yürümekte zorluk çekiyor. Oh ya Rabbim. Nasıl aşarız bu sorunu bilmiyorum. Bu arada dışarıda yağmur yağmaya devam ediyor. Bizim Miyamoto piyasada yok. Mercan ve Miyamoto. Ve Koko. Dur, nereye gidiyorsun? Yağmurda muhtemelen bir yerlere sığındılar. Gelmeleri biraz zaman alır. Aa, Akalın evde. Eve dönmek istemeyen kedilerden biriydi. Oh, karşıda çimleri yedi bir miktar. <laughs> Sonra eve geldi. Muhtemelen sindirim sorunu var. Cesur burada. Ha, Mercan buradaymış. Ben Mercan sokakta sanıyordum. Mercan nereye geldin? Oh. Cesur burada. Bizim şey burada. Leydi. Leydi hasta gibi görünüyor. Eve girmek istemiyordu dün. Eve aldık. Ama bu sefer de kızım, güzel kızım benim. Tombik kızım. Evet. Kımıldamıyor. Temizlik kısmen yaptım. Oh. Evet. Bizimki kös kös dolaşıyor. Aç belli. Şimdi kuru mamayı keşfetti. Kuru mamaya daldı. Oh. Keleş yok ortalıkta. Seslenmeme rağmen gelmesi lazımdı. Başına kötü bir şey mi geldi acaba? Ah, karşı binanın ışığı yanıyor. Gece sabaha kadar karşıdaki dairenin millet daireye bakmaya girdiğinde peşlerinden içeri girmiş, içeride kapalı kalmış olabilir. Bu ihtimal canımı sıkıyor. Ama öyle olsa pencereden görürdük. Pencereye çıkardı, bakardı, seslenirdi. Bir şey olurdu. Başına kötü bir şey gelmese mutlaka gelirdi. Bu iki, üçüncü gün. Oh.
Gel, gel Koko, neredesin? Gel, gel kızım. Gel, gel. Şimdi dışarıda bir tek Miyamoto kaldı öyleyse. Diğerlerinin hepsini aldık. Ah. Her bir şehirde bazı şeyler olmuyor. Gerçekten. Şimdi düşünsenize, dağ başındasınız. Geniş bahçeniz var, geniş araziniz var. Kediniz, köpeğiniz o arazi içerisinde çıkıp dolaşıyor. Hiç ama hiç endişe etmenize gerek kalmayacak. Koko. Kızım. Dur. Acıktınız mı lan? Gel Koko gel. Yukarı gel. Koko. Gel kızım. Pis, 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 pis. Gel. Neyse şöyle koyalım biz. Acıkınca onu yer. Gelir yer. Hepiniz mi acıktınız lan? Hey! Yerleri yeni sildik ama <laughs> bir daha sileceğiz anlaşılan. Haydi bakalım. Neyse Koko gelir yer bunu. Diğerlerine de mamalarını veririz bir yere. Oh, daha öğlen saatlerindeyiz. Akşam etmedik. Yağmur yağdığı için kasvetli bir hava var. Ah, bizim Pamuk geliyor. Pamuk Prenses buralarda ama Keleş de gelmiş olsa derin bir nefes alacağım. Oy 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 oy. Sularınızı değiştirelim biz, değil mi? Evet, sularınızı değiştirelim. Yedek suyumuz var ama. Ah. Evet. Kızım, ne yaptın? Nerede bizimki?
Dur gitme dur. Nereye gidiyorsun? Ben siz hastalanıyorsunuz diye üzülüyorum. Sen kaçmaya çalışıyorsun. Dur. Gel. Gel bakayım. Burnun akmaya başlamış bak. Oh. Anam güzel kızım benim. Güzel oğlum benim. Oy. Oh. Ay anam ay. Evet. Hı, tatlı. Maya. Tatlı Maya. Günü bitirdik. Bugünlük burada bırakacağım. Evet. Çıkar şimdi bir bakarım. Şey yakınlardadır. Miyamoto. Muhtemelen yağmur yağıyor diye bir kenara sığındı. Ama keleşi bulabilirsek çok daha mutlu olacağım. Evet. Çıkıp bir bakayım ben. Ne oldu? Lan yağmurda kuru kuru oturuyorsunuz işte ne? Şey yapmayın. Demişler. <laughs> Baba, baba, baba. Babam benim, güzel babam. Anam, anam, anam. Sana ne isim koyacağız? Hı? Sana ne isim koyacağız? Anam. Oy, oy, oy. Yonsengam'ın tatlısı. Üçü de kız. Ne oldu? Ne oldu kızım? Hı? Wow. Anam benim Lady. Lady kızım. Gözüne ne oldu? Gözünde çapak mı birikti? Of. Tamam. Bugünlük burada bırakacağım. Çıkayım birazdan şeye bir bakayım, Miyamoto'ya sesleneyim. Onu da içeri alalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.